Memduh Bayraktaroğlu, Türkiye'nin en büyük partisi, genel başkanı ve kadrosunu bekliyor. 30 Ocak 2026. Kararsız seçmen oranının birçok ankette %33'ün üzerine çıkması tesadüf mü? Hayır değil. Zira kararsız seçmen toplamı neredeyse başlı başına bir siyasal aktör. Abartmadan söyleyeyim, bugün Türkiye'nin en büyük partisi adı konmamış bu kararsızlar kitlesidir. CHP'li kurmaylar bu kitlenin önemli bölümünün AKP ve MHP tabanından koptuğunu, kopuşun temel nedeninin ise ekonomik sorunlar olduğunu söylüyor. Bu tespit büyük ölçüde doğru ancak bu seçmenin gerçekten CHP'ye yöneliyor olduğu görüşü ne kadar doğruysa, sadece iktidardan uzaklaştığı ama henüz hiçbir yere yanaşmadığı ihtimali de doğru. Kararsız seçmenin yaşadığı duygu ideolojik bir dönüşüm mü yoksa derin bir hayal kırıklığı mı? Yıllarca istikrar, büyüme ve güçlü devlet söylemiyle iktidara destek vermiş geniş kitleler bugün çalıştıkça fakirleşiyor, çocuklarının geleceğinden endişe ediyor. Sosyal adaletsizliğin sıradanlaştığını görüyor ve bu tablo sadakati değil, sorgulamayı doğuruyor. Ancak bu sorgulama otomatik olarak CHP'ye giden oylar anlamına gelmiyor. Kararsız seçmen CHP'ye bakıyor ama CHP'li olmaya henüz yürümüyor sayılır. Çünkü bu kitlede hala güçlü bir çekince var. İktidar kötü ama muhalefet gerçekten daha iyisini yapabilir mi? Yapabilirsen nasıl? Bunu neden anlatmıyor? Ne değişecek sorusu. CHP'nin son dönemde attığı bazı adımlar bu mesafeyi azaltıyor. Sert ideolojik dil geri çekilir gibi oluyor. Kimlik siyasetinden ziyade hayat pahalılığı, adalet ve geçim sorunlarına odaklanılmış havası veriliyor ama bir bakıyorum o havayı veren Özgür Özel gitmiş, içine Erdoğan ya da Baykal veya Kılıçdaroğlu Özgel gelmiş. Odak grup araştırmalarının rehber alınması tabii ki önemli, ancak burada şu risk var. Kararsız seçmeni zaten bize geliyor varsayımıyla okumak. O seçmen henüz CHP'ye gelmiyor. Sadece kapının önünde duruyor. Çünkü kararsız seçmen CHP'den slogan değil, güven istiyor. Büyük laflar değil, somut hayat vaadi bekliyor. Ekonomi düzelecek cümlesi sadece bir temenni gibi duyuluyor. Kararsız seçmen mutfakta, kirada, faturada ne değişeceğini görmek istiyor. En önemlisi de kendisine yukarıdan değil, yanından konuşulmasını talep ediyor. Bangır bangır bağırıyor. Bugün kararsızlık bir siyasal durak. Ama bu durağın sonu garanti değil. CHP bu kitleyi gerçekten kazanmak istiyorsa, iktidarın hatalarına güvenerek değil, kendi ciddiyetini ve hazırlığını ikna edici biçimde ortaya koyarak yol almalı. Çünkü bu seçmen korktuğu için değil, temkinli olduğu için kararsız. Ancak gerçekten güvenirse CHP'liliğe yürüyeceğini adeta bangır bangır bağırıyor.